And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hani bir şey oynamayacağız. Bir şey demek istiyorum. Yani üzücü bir olay biraz. Böyle durduğuma bakmayın şimdi benim. Fazla iyi bilmiyorum böyle video çekmeler falan sesli. Onun için de acemilikler var. Onun için de kusura bakmayın beyler. Evet, şimdi konumuza gelelim beyler. Bizim bir ekibimiz vardı. Ekibimizin adı falan yoktu zaten. Bildiğimiz ekip. Yani ortaklaşa olduğumuz bir yerde ekip. Bu konudan bahsetmek istiyorum biraz. Arkamda gördüğünüz ekip eviydi. Görüyorsunuz zaten ekip evine. Dün saat 20.00'dan sonra, yok kaçta olmuştu kankacığım Parzva?
20 40 35'ten.
Sesin laklı geliyor. İşte bu saatlerde Parzva'nın hesabını çalmışlar. Parzva da o zaman Craft'da oynuyormuş. Parzva. Sonra bana mesaj yazdı. Abi claim'den at beni lütfen filan, çarımı çaldılar filan diye bana mesaj attı. Ben de oyuna girdiğim zaman böyle bir hal buldum. Dün buldum bu halde. Bugün de videosunu çekmek istedim açıkçası. Neden videosunu çekmek istedim? Çünkü bayağı bir yani giden gitti. Nasıl desem bir 2 milyonluk filan titanyum blok gitti. Burada işte burada titanyum bloklar filan vardı. 2 milyonluk titanyum blok gitti. 2-3 milyonluk SC'li bloklar gitti. Şöyle bakın zaten görüyorsunuz. Şurada da bir titanyum blok vardı. Onu bile çalmışlar. Sonra işte buradaki magma blokları falan gitti. Bu SC'li bloklar gitti. Burada da magma bloğu vardı. Onlar 2-3 milyonluk da magma bloğu vardı beyler. Asıl özel konumuza gelelim. Şimdi aşağı kata iniyoruz beyler. Evet beyler, görüyorsunuz zaten. Bakın burada kafa koleksiyonum vardı. Kafa koleksiyonumda zaten 1 milyon civarında bir şeydi. Param yokken almıştım hepsini. Yani zaten param halen yok. Kinas yazıyorum. Slash kinas. Bakın beyler 800 kinasım var. Evet beyler, bunun daha da enteresan tarafı, bak buradaki blokları unutmuşlar ama buradaki blokları çalmışlar. Daha da garip olayı burası. Burada ben SC'li blok koydum Alfax. Bunu bile çalmışlar yani. Buna bile göz kestirmişler.
Buraya koymamıştım. Buraya koyacaktım, sonra çıkmıştım oyundan. Evet beyler, konumuza gelelim. Yani kısacası nasıl desem dolandırıldık gibi bir şey. Parzival'ın hesabını çalmışlar. Nasıl olduğunu nasıl bittiğini o da bilmiyor. İşte ben kuzenime vermiştim bilgisayarı oynasın diye. Oynuyordu o da. Krefel'deydi. Sonra bana yazdı mesaj attı Parzival. Dedi abi hesabını çalmışlar. Lütfen claim'ini at. Lütfen claim'ini at. Ben de oyuna girdim zaman böyle bir manzarayla karşılaştım. Yani şu an ne olacak? Kurban Bayramı'nda büyük ihtimal SC çekeceğim. En baştan böyle düzeltmeye çalışacağım. İnşallah düzeltebilirsem. Evet beyler, şu an neyim var neyim yok size göstereyim. /EC yazıyorum.
Bir de şey, sesim net geliyor mu?
Chest geliyor.
Ha, ben normalde Craft Rise'da girme amacım normalde ben burada oyun oynayacaktım. Sonra bir tane arkadaşım ben arkadaşımın hesabını çaldım videosu yapıyorum dedi. Ben o yüzden hesabı sonra yazdım mesajı. Yoksa önceden de yazacaktım. İlk başta ben korktum. Sonra kendi hesabıma yan hesabımdan mesaj attım. Video çekiyorum merak etme dedi. Ben o yüzden bir 20-25 dakika durdum. Sonra arkadaşıma WhatsApp'tan yazdım. O da beni aradı. Ben hesapta yokum dedi. Ondan sonra da böyle oldu.
Ha. Peki video çekeceğin arkadaşını tanıyor muydun?
Evet.
En son oyundan çıkması şeyin oydu sebebin.
Hı.
Peki o arkadaşın çalmış olabilir mi? Çünkü çıkartmaya çalıştıysa seni.
Hayır, arkadaşım hesabımın şifresini bilmiyor.
Ama çıkartmaya çalıştığına göre
Ama ben şey ben o zaten dışarıda oturuyormuş. Ben onu arayınca söyledi. Ben yokum hesapta. Bizi tanıyan biri arkadaşımı.
evet beyler, gördüğünüz gibi olay böyle bir şekilde. Çok karışık. Şu an ne olacak ne bitecek hiçbir fikrim yok. Kurban Bayramı'nda bir 500-600 SC çekeceğim. Böyle toplayacağım. Belki video gelir, belki gelmez. Titanyum sıfırdan titanyum falan gelebilir. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.